Herkese merhaba güzel insanlar. Buraya ve bu güzel ortama sizlerle muhabbet etmek için geldim. Fazla da uzun tutmayacağım. Görüşlerimi paylaşacağım. Videoma geçmeden önce kanalımıza abone olarak, videolarımıza daha çok like atarak kanalıma ve bana yardımcı olabilirsiniz. Daha fazla görünmemizi sağlayabilirsiniz. Daha fazla insan sizler sayesinde kanalımızı keşfedebilir. Bunlar da sizlerin like'ları sayesinde oluyor. Öncelikle sadece düşüncelerimi paylaşayım. Şimdi biliyorsunuz ki Bitcoin'i Şubat ayında şunu söylemiştim. İşte Mayıs ayında bir zirve kırılacak ve kırıldıktan sonra altcoin'lerde bir yükseliş izleyeceğiz. Bunu son canlı yayınlarda konuşmuştuk zaten sizlerle birlikte. İşte Mayıs ayında zirveyi kırdık tam dediğimiz tarzda, yine nokta atışı bir şekilde. Ondan sonrasında altcoin'ler yürüyecek dedim. Şimdi o bir iki aylık dilim içerisindeyiz. Ya bu ayda ya da ondan sonraki ayda altcoin'lerin yürütüldüğünü görmemiz lazım diye düşünüyorum. Bakalım bu da inşallah olur. Bu olursa biraz götü toplarız. Ondan sonrasında da önümüze bakarız. Çünkü bu bizim içeriden çıkma fırsatımız olacak. Anlatacağım sizlere birçok şeyi zaten canlı yayınlarda anlattım, son canlı yayınlarda. Ve e, şu anda hiç kasmamanız gereken bir ortamdayız. Hiçbir şey başlamadan bitemez lafımı unutmayın. Şu anda hiçbir şey başlamadığı için bitemez de. Ya bunu da unutmayacaksınız. Ve ortamımız, ondan sonrasında yaşadıklarımız, bugünleri de unutmayın. Hiçbir şekilde zaten FOMO oluşmuş bile değil. Ben iki bin yirmi bir rallisini yaşadım. Adam Neo'yu aldı on dolardan, gitti yüz dolara, tamam mı? Sadece on kat yükseldi. Tabii her şey yükseliyor sırasıyla birlikte. E ne oldu? Bu sefer orada konuşmaya başladı. Ne konuşmaya başladı? Neo bir daha düşmeyecek. Neo seksen dolara gelsin, her şeyimi satar alırım. E ne oldu? Yine beş dolara döndü. Çünkü bunların adı altcoin. Zamanı gelir on katını, yirmi katını, otuz katını atar. Zamanı gelir yüzde doksan dokuz çöker ve hatta silinir gider. Bu yüzden güzel insanlar, silinir gider ve hatta zarar edersiniz. Bunlar gayet normal şeyler bu piyasa koşullarında. Önemli olan bu konumdayken, yani yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik diyoruz ya, bu konumdayken daha sımsıkıya sarılıp daha sımsıkıya malınızı tutabilmek. Çünkü işin sonunda zaten her türlü kazanacağız ve bu herhangi bir e, kendini kandırmacaya da girmiyor. Çünkü kazanacağız. E, dominans altmış beşte Ethereum'u getirmişler üç bin dolara, ne kadar da Bitcoin o kadar zirve kırmasına rağmen hiçbir şekilde çıkmasa da Ethereum'u da çıkartacaklar. Nereye? En kötü beş bin dolarların üstüne çıkacak. altı yedi bin dolarlara. E çıktıktan sonra bir düzeltme yapacak. Bu şimdi değil, Kasım'dan sonra bence. E şimdi de olursa bu bizim işimize gelir. Ethereum'un sekiz bin on bin dolar olduğu dünyada zaten altcoin'lerimiz ne kadar yapıyor biliyor musunuz? yedi kat, altı kat falan yukarıda olmuş olacak. Çünkü bu dominansın düşmesi demek eşittir dominansın düşmesi demek eşittir altcoin'lere para akıyor demek eşittir Bitcoin'in gücü zayıfladı demek. Zaten Bitcoin bu sene içerisinde sadece zirveler kırabilir. iki bin yirmi altı senesi içerisinde daha Bitcoin zirve kıramaz. Ondan sonra trende aşağı, yatay eğilimle aşağı. Yani ne demek istiyorum?
Bitcoin bu sene içerisinde kıracağı zirveyi kıracak. Sonrasında Ethereum'un yolunu açacak. E bu da zaten benim teorimle örtüşüyor. Kasım'ın yirmi beşi ile yirmi altısında başlayacak yükselişler en kötü. Bu da yavaş bir sürece gireceğiz. İşte Bitcoin sene bitmeden yine zirvesini kıracak, tamamlayacak. Bu belki ne bileyim Kasım'ın sonlarına doğru olur. Veyahut da belki iki bin yirmi altının Mayıs ayında bu zirveyi kırar. Sonrasında piyasa piston aşağı olur. Hiç belli olmaz. Çünkü neden o Mayıs söylüyorum size de iki bin yirmi altının sıfır altı sıfır altı iki bin yirmi altı veyahut da on altı sıfır altı iki bin yirmi altı veyahut da yirmi altı sıfır altı iki bin yirmi altı bu tarihlerde tepenin geldiğini büyük ölçüde görebiliriz. Bak dip olamaz çünkü zaten fiyat yukarıda. O tarihe kadar da bir sene, yani yedi aylık sekiz aylık bir ayı yaşamayacak. En az üç senelik, eğer ki bu sektör devam edecekse gene üç senelik dört senelik bir ayı döngüsü devam edecek ki Bitcoin'de böyle şeyler olabilsin. Ama işin sonunda zaten her türlü para kazanmak zorundayız. Güzel de bir sis çöktü şu anda. Ortam çok güzel. Baksanıza. Güzel bir sis çöktü. Neyse konuşmamıza devam edelim. Güzel de bir ortamdayız. Böyle yeşilliğin bol olduğu, oksijenin fazla olduğu. Beynimize de kan gidiyor. Güzel bir şekilde konuşuyoruz. Öncelikle hiçbir şekilde dediğim gibi moralini bozmayacaksın. Zaten güzel bir ortamdayız. Bak hepimiz para kaybettik ama bunun telafisi zaten olacak. Ve iki tane yol var. Bu sorular zaten soruluyor bana. Birinci yolumuz ara yükseliş olursa Kasım'a kadar, Kasım'dan önce, tamam mı? Ne olur? Biz zarardan çıkarız. Üstüne belki iki kat, üç kat karımız olur veyahut da nötr oluruz. Bu bize daha güzel, daha oturaklı coinlerde sepet yapma imkanı verir. Şimdi senin beş bin doların varsa veyahut da on bin doların varsa gidip yirmi otuz coin alamazsın. Veyahut da daha iyi anlaman açısından yüz bin doların varsa on coin alamazsın. beş coin alacaksın, altı coin alacaksın. Anladın mı? Niye? Burada para kazanma oranını yükseltiyorsun ama olasılığını düşürüyorsun. Yani bölmeyerek, anladın mı? yirmi, otuz, kırk coin aldığın zaman riski böldüğünü zannediyorsun. Ama burada para kazanmanın önüne geçiyorsun. Çünkü o beş coin'den illaki bir tanesi boğa döneminde yirmi kat, otuz kat yapacaktır. Zaten öbürlerini tolere ediyor. Öbürleri de bence on kat gidecektir. Doğru seçimleri yaptığın zaman, doğru bilgini, tecrübeni yansıttığın zaman o sepet içerisine. Ama biz şimdi öyle bir dönemde değiliz. Ben vurmalık coinleri tercih ediyorum. Faz, yani üç dolardan çıkmış veyahut da iki dolardan çıkmış, çok dip yapmış, arz problemi olmayan, başladığında sert yükselebilecek ve bizi hemen zarardan çıkartabilecek coinleri tercih ediyorum. Bu da bakış açısına göre değişkenlik gösteriyor. İşte bakış açılarımızı yerine ve zamanına göre sunduğumuz zaman o zaman işte işin rengi değişiyor ve level atlıyoruz, boyut atlıyoruz. Yani şu anda ben normal şartlarda da ne bileyim yüz bin dolarım, yüz elli bin dolarım da olsa yine üç coin, dört coin alırım. Anladın mı? Gidip yirmi otuz coin hiçbir zaman almam. Ama E, şu anda gene vurmalık coinlerde olurum. yüz elli iki yüz bin dolarım da olsa niye çok fazla arttırmaya bakarım ki? Bu sefer coin adetimi arttırayım ve daha sağlam coinlerde kalayım. Adetten kastım coin'in kendi adeti değil, sayısı. Yani beş coin tutacağıma sekiz coin tutarım. Daha güzel isimlere yer veririm sepetimde. Daha boğa sepeti yapmadım. Çok da güzel bir boğa sepeti yapacağım. Bu sepeti hep birlikte tutacağız. Bunu da dediğim gibi şimdi mesela benim iki sene önce Telegram kanalım vardı. E bu Telegram kanalında da vardı orada üç bin, dört bin kişi. Ben bunu kapattım. Niye kızdım? Çünkü verdiğim bilgileri kimse hak etmiyor. Bunu zaten daha önce konuşmuştuk. Çünkü ne desem çıkıyordu işte yüzde iki yüz, yüzde yüz güzel coinler paylaşıyordum. Sonra orayı kapattım. Zaten sosyal medya kullanan birisi değilim. Elimden geldiğince işte X'te veyahut da Instagram'da paylaşımlar yapıyorum. Oradan aldığıma aldım diyorum. Sattığıma sattım diyorum. E, katıl butonum var YouTube'da. Orada da zaten geçtiğimiz iki bin yirmi dörtte harikalar yarattık. Mükemmel paralar kazandık. Ben de dahil, onlar da dahil. Çünkü sepetler yaptım. Yapay zekayı hiç patlamadan önce tanıttım, oraya anlattım. O video, görünür video yine katıl butonuna özeldi. Ocak birde çekildi. Ondan daha öncesi de var. Agisi en diplerden anlatıyorum vesaire. on vardı, on. sıfır sıfır yirmiden anlattım katıl butonuma sepetin içerisinde. Sonra on dolarlara falan gitti bir sene içerisinde. Yani böyle coinler hep anlattım. Patlayacak coinleri. Yani hakkını verdim mi desen yok. Niye? Çünkü çürük çarık oraya dahil olabiliyor. Niye? on beş lira yirmi lira bir ücreti var. Şimdi o ücreti beş yüz veyahut da bin yapacağım. Sen şimdi diyeceksin ki fazladır, azdır. Bu benim umurumda değil. Beni zaten tanıyan, seven oraya gelecektir ve benim bilgilerimin ne kadar değerli olduğunu bilecektir ve yani düşünecektir zaten diye düşünüyorum ben. Yani ne demek istiyorum? Şimdi aramızda beni sevmeyip veyahut da art niyetli olup buraya girip çıkan da oluyor. Tamam mı? Ben bunu zaten fark ediyorum. Şimdi daha kendimi o noktaya, yani sizlere vereceğim bir aile yapısı oluşturmak istiyorum. Bu da aslında benim projelerimden bir tanesi. İşte onda katıl butonunu inşa edeceğim. Ne yapacağım? Ücreti beş yüz bin dolar yapacağım. Sizlere özel videolar, sepetler yapacağım. Altcoin'leri tanıtacağım. Potansiyeli yüksek Binance üzerinde. Ve hatta nasıl bir şekilde o dönemde hareket ettiğimi sizlerle birlikte paylaşacağım. Ve hatta o dönem içerisinde bir şekilde o butona kayıt olduğunuz zaman ve bu çok güzel bir seviyede. Her ne kadar kendim alamayacak olsam da bunu sizlerle birlikte paylaşacağım zaten. Atıyorum G coin sıfır sıfır on üçte ulaşacak sıfır sıfır kırka. O hedefi de vereceğim size. Satış yapmanız gereken noktayı da söyleyeceğim. Almanız gereken noktayı da söyleyeceğim. O dönem çok alevli geçecek bizler için. Bu yüzden inşa ediyoruz. Ama sadece bilgilendirmesini yaptım. Yarın katılırsınız. Çünkü kendimden verebileceğim bir dönemde değilim.
Mental olarak. Çünkü benim zaten uğraştığım işler var. Orası da çok ayrı bir iş olur benim için. Yani e, öyle bir şey yaparsam haberini yaparım. Böyle bir kafamda plan proje var. Ücretini arttırıp daha fazla içerik üretip parasının hakkını versin istiyorum orası. Çünkü benim de hakkımı versin istiyorum. Aslında benim için beş yüz bin lira da bir hak olarak görmesem de daha fazlasını hak ettiğimi düşünsem de herkesin katılabileceği, yani beni sevenlerin katılabileceği en azından bir ortam oluşacağını düşünüyorum. Ücreti o şekilde arttırarak diye düşünüyorum. Yani arkadaşlar şu anda da Bitcoin gelmiş yüz on sekiz bin dolara, Ethereum üç bin dolarda. E geçtiğimiz canlı yayında dediğim gibi Ethereum en baba düşer iki bin yedi yüz iki bin altı yüz dolarlara. Bitcoin de düşer yüz dokuz bin dolar ile yüz on bir bin dolar aralığında. Yani buralar önemli seviyeler. Gerisi işte Aevo tutuyoruz, G tutuyoruz, ne bileyim Epic var elimizde. Başka Cetus onlar var işte. E bunları zaten sabırla beklediğinizde nasıl çıkacaklarını göreceksiniz. Funcoin'i en dipte anlatan benim. Aldım ama işte yüzde beş, yüzde on kâra sattım. O zamanlar Viction diye bir coin vardı, ona geçtim. Cartcut ama bunların zaten çıkacağını bilerek şey yapıyorum. Fark ettiyseniz piyasada hep benim söylediğim coinler çıktı. Rez olsun, Omni olsun, Viction olsun. Bunlar çıktı hep. Fun, ne bileyim Aevo güzel hareket etti yüzde otuz. Devamı gelir. Ethereum yürürse devamı gelir. Umarım bakın en kilit seviye. İki tane şey söyleyip videomu bitiriyorum. Ethereum eğer ki dört bin dolarları geçerse o zaman kayış kopar altcoin'lerde, ama geçmediği sürece yani heyecanlanmanıza gerek yok. Bunu canlı yayınımda da söyledim. Bitcoin isterse şu anda bir milyon dolar olsun. Bizim için hiçbir şey fark etmiyor. Önemli olan Ethereum ve Bitcoin'in dominansı. Bunların da bilincinde olun. İşte dominans ne kadardan yukarıdan başlayıp aşağı doğru düşerse rally'nin süresi ve boyutu, yükseliş boyutu bir hayli o kadar artacaktır diyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olarak videolarımıza daha çok like atarak kanalımıza ve bana yardımcı olabilirsiniz diyorum. Like atarsanız daha fazla insan bizim videolarımızı görebilir. Ekstra bir avantajı yok zaten. Bunu da isteğinize göre. Öpüyorum size. Kendinize iyi bakın.